Kısmetse Olur Aşkın Gücü programında TikTok fenomeni Aybüke Çangal ile yaşadığı aşk çok konuşulan Tolga Kandemir, evin en popüler isimlerinden biri olmayı başardı bile. Daha önce birçok reklam filmi ve afişinde gördüğümüz Tolga'nın geçtiğimiz sezonlarda Fox T V'de yayınlanan popüler bir dizide yer aldığı ortaya çıktı. Kısmetse Olur'un popüler isimlerinden Tolga Kandemir, geçmişiyle sosyal medyanın gündeminden düşmüyor. Tolga'nın daha ilk günlerde kendisine ait olduğu iddia edilen müstehcen görüntüleri ve mesajlaşmaları ortaya çıkmıştı hatırlarsanız. Adaylar birer birer ifşa olurken Erhan ve Tolga'nın aynı anda Survivor seçmelerine katıldıkları ve birbirlerinin performansını izlediği dikkatli izleyicilerin gözünden kaçmamıştı. Daha sonrasında bir sos markasının reklam videosunda yer aldığı ortaya çıkan Tolga'nın şimdi de Fox T V'nin sevilen dizilerinden birinde rol aldığı öğrenildi. Bu dizinin geçtiğimiz sezon kırk ikinci bölümüyle final yapan ve başrollerinde İlhan Şen ile Burcu Özberk'in yer aldığı Aşk Mantık İntikam olduğunu öğrendik. Tolga Kandemir, popüler dizide Ozan ve Esra karakterlerinin planladığı bir kampanyada yer almak için seçilen mankenlerden birisi olarak yer almış. Bir romantik komedi klişesi olarak gelen modeller yakışıklı, kaslı ve karizmatik olmazsa olmazdı biliyorsunuz. Esas erkeğimiz Ozan, potansiyel bir tehlike olarak gördüğü modelleri esas kızımız Esra'dan kıskanınca aralarında da bir tartışma yaşanmış. Bir dönem televizyon ekranlarına damgasını vuran Kısmetse Olur geri dönmüştü. YouTube'da yayın hayatına başlayan Kısmetse Olur, aşkın gücünde başlar başlamaz kaos ve entrikada başladı. Haliyle gelin ve damat adayları da izleyiciler tarafından merak ediliyor. Haklarında her detay didik didik aranan yarışmacıların daha önce de pek çok yarışma programına katıldığı, modellik yaptığı ortaya çıkıyor. Akıllara kas sorusu geliyor. Tüm bunlar olurken Tolga Kandemir'in bir dizideki görüntüleri sosyal medyayı şaşırttı. Sevilen izdivaç programı Kısmetse Olur, beş yıl sonra aradan Kısmetse Olur Aşkın Gücü ismiyle dönüş yaptı. Yarışmanın daha ilk gününden gelin ve damat adayları da dikkat çekti. Kısmetse Olur beş yılın ardından Kısmetse Olur Aşkın Gücü ismiyle izleyiciyle buluştu. YouTube'da yayın hayatına başlayan programın sunucu koltuğunda da Seda Akgül yerine Öykü Serter oturdu. Ancak gelin görün ki taliplerini aramaya gelen yarışmacıların oradan oraya gezdiği görüntüler ortaya çıkıyor. Bazılarının da dışarıda tanıştıkları ortaya çıkıyor. Programa ikinci haftadan dahil olan Furkan'ın, Tolga'nın sevgilisi Aybüke'yi dansa kaldırıp kıskandırma çabasının nedeni önceki bir tanışıklıktan olduğu ortaya çıkmıştı. Meğerse Tolga, Furkan'ın eski sevgilisi TikTok Elisa ile ilişkileri devam ederken mesajlaşmış, Furkan ise bunu kendisine yedirememiş ve programa gelip Aybüke'yi dansa kaldırmıştı.
Bileğinde bir e-ticaret sitesinde verdiği pozlar çok konuşulmuştu. Bu kez Tolga Kandemir'in bir dizideki görüntüleri gündemde. Tolga Kandemir, Aşk, Mantık, İntikam adlı dizide rol almış. Kısmetse Olur da Aybüke ile yaşadığı aşkla gündem olan Tolga Kandemir'in dizi oyunculuğu yaptığı da ortaya çıktı. Kandemir'in Aşk, Mantık, İntikam dizisinde oyunculuk yaptığı ve bir sahnede Ozan'ın kendisine karımdan da bundan sonra uzak duruyorsun diye seslendiği görülüyor. Öte yandan Kandemir bir dönem Survivor seçmelerine de katılmış. Keza bir diğer yarışmacı Erhan da. Erhan'ın bir moda programındaki görüntüleri de elden ele yayıldı. Yarışmanın olay adamı Tolga'nın yer aldığı reklamlardan görüntülerde cabası. Öte yandan Tolga'nın eski flörtleri Twitter'da bir araya gelerek paylaşımda bulunmuştu. Her şey bir kişinin Tolga'nın kendisinin flörtü olduğunu söylemesiyle başlamıştı. Sonra da gerisi çorap söküğü gibi gelmişti. Daha sonra bu tweetin altında da Tolga'nın flört ettiği kadınlar bir araya gelmişti. Son olarak Tolga bir sosyal medya platformunda takipçilerinden gelen sorulara verdiği yanıtlar ile gündem olmuştu. Tolga'nın sorularla verdiği müstehcen cevapları tartışma yaratmıştı. O ifşalara Tolga Kandemir'den de yanıt gecikmemişti. Bu yanıtların yayılmasının ardından da Tolga Kandemir sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Kandemir cevapların kendisine ait olmadığını belirtti. Tolga Kandemir bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dünyaya gelmiştir. yirmi dört yaşında olan Tolga Kandemir aslen İzmitlidir. Yanıma yakışacak birini arıyorum. Güvensizlik beni çok sinirlendirir. Kıskançlığa ise gelemem ifadelerini kullanmıştır. iki bin on dokuz yılında düzenlenen Türkiye yarışmasında birinci olan Tolga Kandemir sonrasında katıldığı yarışmasında ise ikinci olmuştur. Stiliyle sosyal medyada yoğun övgü almaktadır. Yaşamını İstanbul'da sürdürmektedir. Aynı zamanda lisanslı basketbol oyuncusudur. Instagram'da Tolga Kandemir kullanıcı adıyla paylaşımlarına devam eden Tolga Kandemir'in bu mecrada elli beş bin takipçisi bulunmaktadır.